Evet canlar, inanışa göre Hıdırellez olayı. Hıdırellez olayı 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece uygulanır. İnanışa göre Hızır ile İlyas iki kardeştir. Birisi karadakilere, birisi denizdekilerin yardımına yetişir. Normal tarih üzerinde de yıl ikiye bölünür. Kasım günleri ve Hızır günleri diye. 6 Mayıs'a bağlayan gece artık Hızır günleri başlar, Kasım günlerine son verilmiştir. İnanışa göre Hızır ile İlyas 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece gül dalının dibinde buluşurlar. İnanan insanlar da istek ve dileklerini bir kağıdın üzerine çizer veya yazar, gül dalının dibine gömerler. Bazı insanlar da ekstra olarak ceplerindeki bozuk bir parayı gül dalının dibine gömer, ertesi gün onu o yerden alır, cüzdanlarında hayır bereket olsun diye cüzdanlarında taşırlar. Hak Muhammed Ali cümlenizin dildeki dileklerini, gönüldeki muratlarını versin. Ali kardeşiniz, Hızır yoldaşınız olsun. Gece 12 civarındaki yazacağınız ve çizeceğiniz tüm dileklerinizi ve isteklerinizi Hak Muhammed Ali, Bozatlı Hızır İlyas dildeki dileklerinizi, gönüldeki muratlarınızı vermesi dileğiyle. Allah eyvallah canlar.